Gözlerim gözünde aşık seçmiyor. Onlardan kalbime sevda geçmiyor. Ben yoruldum. Ruhumu biraz da sen yor. Çünkü bence şimdi herkes gibisin. Yolunu beklerken daha dün gece. Kaçıyorum bugün senden gizlice. Kalbime baktım da işte iyice. Anladım ki sen de herkes gibisin. Büsbütün unuttum seni eminim. Maziye karıştı şimdi eminim. Kalbimde senin için yok lekinim bence sen de şimdi herkes gibisin